İlk düdük geliyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ragıp ortada kendisini gösterdi. O Eser'e doğru. Eser orta kale alanda. Sert Harun kaçırdı ikinci hamle. Tekrar Kerem. Bir faul beklentisi daha var Denizlispor'da. Bu arada Gol hareketli, gol pozisyonu. Gol karşı karşıya. Gol ve gol! Gol golü atıyor. Dakika yirmi bir. Denizlispor bir sıfır önde. Şimdi Levent çevirdi içeriye. Sekti top. Gol pozisyonu. Sert vuruş. Son anda savunma. Dilaver rakibin üzerine, Levent'in üzerine gitti. Yine geçti onu. Dilaver kaleye vuruş. Top çok az farkla dışarıda. Salih topa daha yakın. Gohu atak yapıyor. Gohu kurtardı topu. Gohu. Gohu çıkarttı geriye. Bomboş pozisyon. Görkem. Solda Şaban var. Görkem baktı kaleye. Görkem vuruş. Top dışarıda. Araya şimdi Dilaver gidiyor. Dilaver'in pası Eser. İkinci gol şansı. Karşı karşıya Eser bu kez attı. Eser bu kez atıyor. Denizlispor rahatlıyor. iki sıfır. Dakika elli bir. Yine pas bağlantıları başarılı. Savunmanın arkasına Eser hareketleniyor. Üçüncü gol şansı olabilir sıyrılırsa. Eser yerde. Salih'in sarı kartı var. İkinci sarı ve Salih kırmızı kart oyun dışında kalacak. Orta şansı. Önünü boşalttı. Çıkarttı geriye. Kerem vurdu. İsmail ikinci hamle. İlkay İsmail. Bir kez daha Kerem vuramadı. Şimdi uzak nokta. Bünyamin yerden. Savunma bırakmıyor. Dilaver. Eser'le oynadı. Şimdi Gohu bıraktı. Eser üçüncü gol şansı. Eser topu ağlara gönderdi. Eser topu ağlara gönderiyor. Dakika yetmiş beş. Denizlispor farkı üçe çıkarıyor. Haluk offside pozisyonundaydı. Atmadı ona. Şimdi uzak noktaya. Offside yok. Dilaver. Harun çıktı. Harun da geçti. Boş kale. Dilaver golü atıyor. Dilaver seksen ikinci dakikada takımının dördüncü golünü attı. Artık gözler karşılaşmanın hakeminde sevgili seyirciler. doksan dakikanın son düdüğünü her an çalabilir dediğimiz anda doksan dakika tamamlandı diyor Mesut Çalık ve Denizlispor Sakaryaspor'u dört sıfır mağlup ediyor. Mücadeleyi konuk takım on kişiyle tamamlıyor.